Herkese merhabalar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Yabani dizisinde yeni haftada bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten yayınlandığı günden beri biliyorsunuz bizleri ve sizleri de ekranlara kilitledi arkadaşlar. Bakalım bundan sonra Yabani dizisinde neler bekliyor olacak? Gerçekten efsane bir bölümdü. Serhan yakayı ele verecek mi? Tüm suçlular ortaya çıkacak mı biliyorsunuz arkadaşlar. Elinde sonunda ne olursa olsun arkadaşlar Yaman dedesini kaybetti ve üzüntüsü çok büyük. Dedesini de gayet seviyordu arkadaşlar ama maalesef ki dedesini kaybetti. Bakalım arkadaşlar Rüya ile bu konuyla ilgili aralarında neler yaşanacak ve Yaman Rüya arası açılacak mı bu konudan dolayı? Çünkü arkadaşlar dedesi öldürülmesinden sonra arkadaşlar Rüya'nın da annesi tutuklandı. Cinayet suçundan. Bakalım bundan sonra Yabani dizisinde bizleri neler bekliyor olacak? Kimler Rüya ve Serhan Ser, Rüya ve Yaman'ın arası açılmasını isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Serhan'ın da tüm oyunlarının ortaya çıktığını sevinenler videoyu beğenmeyi unutmasın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.